Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, bugün özel bir gün. üç hafta önce çekmiş olduğum videonun kuluçkaya yatırdığımız tavuğunun çıkardığı civcivleri kontrol edeceğiz. Buradalar. Ama şimdi şuraya bir bakalım. Dün yağmur yağdığı için içerisi biraz ıslanmış. Şimdi bugün sularını tazeleyeceğiz. Vitaminli su getirdim evden. Şurada yumurtalarımız var haşlanmış. Pirincimiz var. Şuraya düşmüş pirincimiz. Onları vereceğiz tavuklarımıza ve civcivlerimize. Önce rutin bir bakımı yapalım. Çok acıkmışlar. Gelin bakalım. Annesi hemen çağırıyor onları. Biraz da buradakilere verelim. Gelin bakalım siz de. Onlar da yemeklerini yesinler. Babamız burada. Bugün hem bahçeyi bir temizleyelim, hem de hayvanların rutin parazit temizliklerini yapacağız. Şimdi annesinden sesler gelmeye başlamış. Bakalım neler çıkmış. Bismillah. Evet, ses duymaya başlamış. Hala ıslaklar var içinde. Bakın en arkadaki ıslak, görüyor musunuz? Bismillah. Bu tavuğumuz hala yatıyor. Çünkü onun daha günü var. Tamam kızım, tamam, sakin. Bakalım. Şimdi civcivler çıkınca yumurta kabukları boşa düşüyor. Onlar diğer yumurtaların üstüne gidince civcivlerin çıkmasını engelliyor. Şimdi şöyle yapacağım. Diğer elimle telefonu tutup bakacağım kaç tane çıkmış. Gel bakalım. Şöyle yapalım. Şu yumurtamız da çıkmış. <laughs> Bu bebeğimiz yeni çıkmış bakın. Hala ıslak, görüyor musunuz? Bismillah. Evet, şurada bakın. Çıkmaya çalışan bir yumurtada civcivimiz var. Çıkım hala devam ediyor. Bugün yirmi birinci gün. Dur bakalım başka neler var orada. Şu kabuğumuzu da alalım.
Daha detaylı bakalım mı kızım, izin verecek misin? Hoppala. Şu da çıkmaya çalışıyor. Eğer çıkımda bir zorluk olursa ben müdahale olacağım. Ama şu anlık bir problem gözükmüyor. Aa, şurada bir civciv daha varmış. Onun rengi siyah olduğu için yeni görüyorum. Bakın çok ıslak bu. Henüz daha yeni çıkmış. Kuruması lazım. Sonra onlara yem ve su vereceğiz. İnşallah. Şöyle bir bırakalım. Annemizin de tepesinden civcivler gözükmüyor. Evet, şu anlık dört civciv çıkmış. üç tanesi de çıkmaya çalışıyor. Onları da akşama doğru tekrar kontrol edeceğiz. Şuradan çıkalım bakalım. Şu yumurta kabukları şurada dursun. Tavuklar yemlemelerini yapıyoruz. Bu aralar bir yumurta verimimizde düşük var çünkü havalar çok sıcak. Bakalım. Evet, bir tane tek yapmışlar. Şimdi civcivlerimizi haşlanmış yumurtalardan verelim. Çünkü yumurtaya bayılıyorlar. Şöyle yapalım. Önce yumurta kabuğumuzu ayıklayayım. Pirinci hemen bitirmişler. Diğer çıkacak civcivlerin de rengini merak etmiyor değilim açıkçası. Nasıl çıkacak, hangi renk çıkacak biraz meraklıyım. Ama asıl merak ettiğim diğer tavuğumun altındaki yumurta. Çünkü genelde onun yumurtaları hep şu tavuğumdandı. Bu tavuğumdan ilk defa civciv alacağım. O yüzden biraz meraklıyım. Yumurtayı da bir soyamadım ya. Neyse şöyle yapalım. Soyabildiğimiz kadarını verelim. Şimdi bunlar günlük haşlanmış yumurtalarını, pirinçlerini, normal yemeklerini ve evdeki yemek artıklarını yiyorlar. Gelişimleri maşallah çok iyi. Şu an bir buçuk aylık oldular. Ama iki aylık, iki buçuk aylık gibi bir gelişim gösteriyorlar. Rutin olarak günlük dört yumurtalarını yedikleri için protein açısından destekleniyorlar. Tabii bu yumurta kabukları bu arada hep o vermiş olduğumuz civcivlerin kabukları. Bunlara da yumurta verecek miyiz? Tabii ki de vereceğiz. Bunlar da aç kalmasınlar. Bunlar da çok seviyor. Onları sonra bir dışarı salacağız. Biraz gezsinler. Ondan sonra tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza destek olup abone olursanız çok sevinirim.